Derdim olsun, kadehler dolsun, ben kaybederken.
Na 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 na. Aa, Reynmen abim yeni video atmış. Reynmen derdim olsun Official Video. Oha, şarkı çıkarmış. Hemen izlemeliyim. Reynmen abi şarkın çok güzel olmuş. Yolla. Oha, derdim olsun, kadehler dolsun.
Derdim olsun, kadehler dolsun. Dinliyorsun, görmüyorsun.
Kardeşim bu Reynmen de başımıza şarkıcı oldu. Bak yine bildirim geldi. Reynmen derdim olsun. Bakalım.
Derdim olsun, kadehler dolsun, ben kaybeder.
Oha! Şuna bak. Bir dakikada 20.000 like almış videosu. Bir dakikada 40.000 kişi girmiş. Oha, kesin tutulmalıyım. Ben yorum atmalıyım. Reynmen'in fanları artı birleşsin. Prim yapmalıyım. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Daha demin video 40.000'di lan. Ananı sikeyim, şuna bak. 20.000 olmuş. Kanka Reynmen'in yeni çıkardığı şarkıyı gördün mü be? Ne bileyim, o adam da yani parayı bulduktan sonra şarkıcılığa başladı. Yok şu oldu, yok bu oldu, filmlerde oynadı. Ben beğenmedim açıkçası. Ne bileyim kanka, bak klibi beğenmedim. Çünkü klipte emek yok, verilmemiş, bilmiyorum. Ama şarkısı tabii, şarkı güzel, sesi güzel. Ona lafımız yok. Yani hatta şöyle bak, şu anda tam bir gün oldu, saat şu an tam 6. 9.2 milyon şarkı ve 1.1 milyon like var. İyi para, iyi para, iyi para. YouTuber'lar da az kazanıyor he. Şaka maka.
Derdim olsun, kadehler dolsun, ben kaybederken Azrail seyre dursun. Dinliyorsun, görmüyorsun, kurban ederler kimlerle geziyorsun. Cehennem söndü içim.